Evet, logaritmada üstel fonksiyon konusunu anlatmıştık. Burada üstel fonksiyonla ilgili 10 soruluk bir kazanım testimiz var. Bunun çözümlerini yapacağız. Şimdi birinci sorudan itibaren başlıyorum. Şimdi arkadaşım biz üstel fonksiyonu şöyle tanımlamıştık. Fx eşittir a üzeri x şeklindeydi. A burada kesinlikle sıfırdan büyük olması lazımdı ve a'nın birden farklı olması lazımdı. Yani x'in altındaki o katsayıdan bahsediyoruz. Üstel fonksiyon, reel sayı. Şimdi bizim buradaki x'in altındaki reel sayı 2a eksi 6. O zaman buradaki 2a eksi 6'nın sıfırdan büyük olması lazım. Ve 2a eksi 6'nın birden farklı olması gerekiyor. Şimdi bana diyor ki a değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Peki biz bunu çözmeye çalışalım şimdi. Eksi 6'yı karşıya attım. 2a büyüktür 6. Her iki tarafı 2'ye böldüm. A büyüktür 3. Bu tamam. Şimdi bir de bu eksi 6'yı karşıya atalım. 2a eşit değildir 7. O zaman a eşit değildir 7 bölü 2. Şimdi a 3'ten büyük olacak ve 7 bölü 2'ye eşit olmayacak. 3'ten büyük olacağı için bak bu Denizli'ye kadar bütün şıklar gitti. Geriye 9 bölü 2 kalıyor. Tam 9 bölü 2 olabilir. 7 bölü 2'ye eşit değil ve 3'ten büyük. O zaman cevap Edirne geldi. Evet, şimdi ikinci sorudayız. Burada arkadaşım biz şimdi bu daha üstel fonksiyonların terslerini almayı görmedik, tamam mı? Burada f'in tersinde 26'yı sormuş bize. Şimdi burada size basit bir şey söyleyeyim. Şimdi biz normalde fonksiyonlarda fa eşittir b diyoruz ve f'in tersinde b eşittir a diyorduk. Hatırla bunu. Yani bunların yerlerini değiştirdiğim zaman fonksiyonun tersini almış oluyorum. O zaman yani burada aslında şunu söylemek istiyorum. Hadi biraz daha detaylandıralım. Şimdi bir A kümesi, bir B kümesi olsun. Buradaki elemanı alıp buraya götürüyorduk değil mi? Buradaki A'yı aldık. F'in yardımıyla kime götürdüm? B'ye götürdüm. O zaman bunun tam tersinde de ne yapıyorum o zaman? F'in tersinde B'yi de A'ya götürüyorum. Şimdi biz bunları niye anlattık? O zaman biz şunu soralım. Diyelim ki ya fonksiyon sen ne zaman 26 olursun? Tamam mı? Çünkü 26 olursa oradaki değeri bulmuş oluruz. Bak şimdi hemen anlatayım. Şimdi 5 üzeri x artı 1 eşittir 26. Bunu karşıya atsana. 5 üzeri x eşittir 25. X eşittir 2. Ya gerçekten ben fonksiyonda 2 yazdığımda, bak şöyle anlatayım bunu da. Aldım. F fonksiyonunu buradan buraya götürdüm. Şimdi 2 yazdığımda 2 kaça gitti? 26'ya gitti. Peki tersinde 26 yazarsam kime gidecek? 2'ye gidecek. Yani bizim sorumuzun cevabı burada ne oldu? 2 oldu. Neden? Çünkü f2 26 idi. O zaman f'in tersinde 26 nedir? 2'dir. Hani bu şekilde düşünebiliriz. O zaman bizim sorumuzun cevabı 2, yani B seçeneği geldi.
Evet, şimdi üçüncü soruda f, g, h fonksiyonlarını vermiş. Bu fonksiyonlardan hangisi azalandır diyor. Şimdi arkadaşım bir üstel fonksiyonun azalan bir fonksiyon olabilmesi için şöyle olması lazımdı. Fx eşittir a üzeri x diyoruz ya. Eğer burada a 0 ile 1 arasında oluyorsa azalan fonksiyonda, önceki videolarda bahsettik. Şimdi buradaki fx'teki fonksiyon 4. 4 birden büyük bir sayı. Onun için ne dedi? Bu artan bir fonksiyondur. Bunu artan yazalım. Şimdi bunu şuna çevirebiliriz arkadaşım gx'i. 1 bölü 2 üzeri x yazabilirim. İşte o zaman bu bir azalan fonksiyon olur. Çünkü 0 ile 1 arasında olur. Hx de zaten aynı şekilde 0 ile 1 arasında 2 bölü 3. O zaman bu da bir azalan fonksiyon. G ve H azalan fonksiyondur. Diğeri F artan bir fonksiyondur. Onun için buradan cevap C seçeneği geldi. Evet, dördüncü soruya başlamadan önce sana bir hatırlatma yapayım. Şimdi biz üslü fonksiyonlarda şöyle yapabiliyorduk değil mi? Mesela a üzeri x artı y'yi a üzeri x çarpı a üzeri y şeklinde yazabiliyorduk. Üslü ifadeler, köklü ifadeler hatırla. Ve a çarpı b üzeri x gibi bir ifadeyi de a üzeri x çarpı b üzeri x şeklinde yazabiliyordum. O zaman ben burada bana verilen bu 3 üzeri x artı 2'yi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde 12 üzeri x'i de şöyle yazabilirim. 12 üzeri x yani 3 üzeri x çarpı, hadi biraz daha ayrıntı yapalım, 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x diye yazalım. Tamam. Şimdi 3, 2, 2 çarpınca ne oldu? 12. 12 üzeri x. Yani şuradaki özelliği kullandım. O zaman bu 3 üzeri x'ler sadeleşsin. Her iki tarafta böldüm. O zaman burası 9 eşittir ne oldu? 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x oldu. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x 9 ise 2 üzeri x ne gelir? 3. 3 çarpı 3 9'dur. O zaman bana 2 üzeri x'i soruyor. 2 üzeri x de buradan 3 diyebilirim. Cevap A seçeneği. Evet, 5. sorudan devam ediyorum. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyondan bahsediyor bize. Burada bir üstel fonksiyonumuz var. F3 ve f'in tersinde 3'ü istiyor. Şimdi öncelikle f3'ü bulalım. Yani x yerine götürüp sadece 3 yazıyoruz. Şimdi x yerine 3 yazarsam 2 üzeri 3 eksi 1, bir de aşağıda eksi 1 vardı. Yani 2 üzeri 2 eksi 1. Buradan da 4 eksi 1'den ne geldi? 3 geldi. Şimdi f3 3. Peki ben buradan şöyle bir şey söylesem. Şimdi f3 kaç? F3 3. Hani ne yapıyorduk? Bunları yerlerini değiştiriyorduk değil mi? O zaman f'in tersinde 3 ne olur? O da 3 olur. O zaman ikisi de 3. Yani toplayınca 6 geldi. Bak şimdi şu kafanı karıştırmamış ama şu kafanı karıştırdıysa şöyle bir şey yapabilirim bir de. Yani hani daha önceki sorularda da yapmıştık ya, gidip sorarız, deriz ki 2 üzeri x eksi 1 eksi 1. İşte sen ne zaman 3 olursun? O zaman 2 üzeri x eksi 1 eşittir 4 olduğunda 2 üzeri x eksi 1 o zaman 2'nin karesi olduğunda, yani o zaman x eksi 1'in 2 olması lazım. X'in 3 olması lazım. Bak ne oldu? 3'te oldu. Yani onun da cevabı aynı şekilde 3 geliyor. Zaten f3 3 olduğu için f'in tersinde 3 de 3'tür. Böyle bir denk gelmiş bu soruda. O zaman cevap buradan 6 geliyor arkadaşım. Evet, 6. soru. Şimdi a üzeri x üstel fonksiyon f0, f1, f2 toplamı 13 yapıyormuş. Buna göre a kaçtır diyor. Şimdi x yerine 0 yazarsam a üzeri 0 oluyor. Artı x yerine 1 yazarsam a üzeri 1 oluyor. X yerine 2 yazarsam a üzeri 2 oluyor. Bunların toplamı da kaçmış? Bunların toplamı da 13'müş. Şimdi a üzeri 0 1. Bunu karşıya attım. A üzeri 1 artı a üzeri 2 buradan kaç geldi? 12 geldi. A üzeri 1 ile a üzeri 2'nin toplamı 12. Yani burada şöyle bir şey yapabiliriz. Evet, a kare artı a eksi 12 eşittir 0 deyip çarpanları ayırabilirsin ama değer de verebilirsin. Hani değer verdiğinde de geliyor. Ama ben hadi çarpanlarını ayırayım. Kimle kim? İşte burada 4 ve eksi 3 var değil mi? Çarpımları eksi 12, toplamları a olacak. Artı 4a eksi 3a a yaptı. Peki o zaman şöyle düşünelim. Ben bunu a artı 4 çarpı a eksi 3 şeklinde yazabilirim. Eşittir 0 dediğim zaman a eşittir buradan eksi 4 oldu. Aynı zamanda a buradan 3 oldu. Şimdi tabii a 3 olur. Zaten hani ben burada da başında denesem a üzeri 1, yani şurada deneseydim 2 yazdım olmadı. Atıyorum 3 yazdım sağladı. A eşittir 3'tür diyebiliriz. Peki a niye eksi 4 olmuyor? Biz üstel fonksiyonlarda ne demiştik? A kesinlikle 0'dan büyük olacaktı. A 1'den farklı olacaktı. Onun için negatif bir değer alamaz. Yani cevap buradan B seçeneği geldi. Evet, gelelim 7. soruya. Şimdi arkadaşım burada f a üzeri x olsun, şu b üzeri x olsun, şu da c üzeri x olsun. Mesela biz burada tabii bana soruda o şekilde vermiş. Hangisinin büyük olduğunu araştırıyoruz ya. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. 1 yazalım. 1 yazdığım zaman ne olur? İşte burası c üzeri x'ten c gelir. Diğeri b gelir. Diğeri de 1 yazdığım zaman a gelir. Bak bu f'te a, x yerine 1 yazıyorum. A geldi. Gördüğün gibi y ekseninde en büyük olan kim? A. Sonra B, sonra C. Evet, şimdi burada bir tane not yazabiliriz. Şöyle bir not yazabiliriz istiyorsan. Y eksenine yaklaştıkça bu a üzeri x'teki A, B, C'ler var ya, katsayılar. Katsayılar ne oluyor? Büyüyor arkadaşım. Y eksenine yaklaştıkça katsayı büyür. Parabolde de böyle bir mantık vardı değil mi? Onun aynısı. Evet, o zaman cevap buradan B seçeneği geldi. 7. soru.
Evet, 8. soru. Şimdi arkadaşım burada da yine bir önceki soruda yaptığımız gibi orada x eşittir 1 değerini vermiştim. Burada da yine 1 değerini verebiliriz. Ama hani bakalım aslında 1 değerini verebilirim ya. Hani 1 değerini verdiğim zaman şöyle çektim. 1 verdiğimde mesela f'in aldığı değer, daha sonra g'nin aldığı değer, h'ın aldığı değer şeklinde sıralanıyor değil mi? Şimdi 1 verdiğimde f fonksiyonu neydi? F fonksiyonu m'ydi. O zaman burası m olacak. 1 verdiğimde. Daha sonra g fonksiyonu nedir? G fonksiyonuna bakıyoruz. G nx. O zaman bu n oldu. En sonda h fonksiyonu da k. Demek ki bunların içinde en büyük olan k, daha sonra n, daha sonra m değerleri geliyor. K, N, M şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi arkadaşım evet burada belki azalan fonksiyon olduğu için biz burada 1 bölü 2, 1 bölü 3 gibi düşünebiliriz ama hiç gerek yok. Yani hiç kafan karışmasın. Bir değerini ver, bir değerini verdikten sonra sırala. Çünkü basit kesirlerde mesela 1 bölü 2 şeyi düşünsene. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü düşün. Hangisi daha büyük? 1 bölü 2 daha büyük. Ama bunu ters çevirirsen 3'ten küçük. Hani burada hiç kafanı karıştırma. Böyle ters çevirmelerle falan uğraşma. Ters çevirdiğim zaman yön değiştireceğim. Direkt bir değerini çek. Bir değerini çektiğinde sırala gitsin. Başka bir şeye gerek yok. Cevap Ceyhan geliyor. Evet, 9. soru bir üstel fonksiyon grafik sorusu. B çarpı A üzeri x şeklinde fonksiyon tanımlanmış. Arkadaşım burada yapmam gerekeni söyleyeyim direkt. X yerine 0 yazınca 3 oluyormuş değil mi? Bak bu 0'a 3 noktası. Bunun anlamı şu. X yerine 0 yazarsan y eşittir 3 oluyor. İkinci nokta hangi nokta? 2'ye 12 noktası. Bu da şu demek. X yerine 2 yazarsan y eşittir 12 oluyor. Şimdi o zaman şöyle. X'e 0 ver. X'e 0 verdiğim zaman b çarpı, yani şöyle düşünsene, ben fonksiyonu yazayım buraya da. Y eşittir b çarpı a üzeri x diye düşünebiliriz. Y eşittir fx fonksiyonu. Genelde böyle değil mi? Y eşittir fx şeklinde gösteririz fonksiyonları. Değerler y. Şimdi ben burada o zaman x yerine 0 yazınca y 3 oluyormuş. O zaman diyeceğim ki 3 eşittir x yerine 0 yazıyorum. B çarpı a üzeri 0 oldu. Şimdi a üzeri 0 ne? 1. Şunu bir düzelteyim ben. Orayı çirkin yazdık. Evet. A üzeri 0. A üzeri 0 ne? 1. O zaman B buradan kaç geldi? B buradan 3 geldi. Bunu bulduk. Şimdi x yerine 2 yazınca y 12 oluyor. O zaman 12 eşittir B çarpı a üzeri 2 oldu. Şimdi arkadaşım B neydi? 3'tü. 12 eşittir 3 çarpı a'nın karesi. O zaman 4 eşittir buradan a kare geldi. Şimdi a buradan ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Yalnız biz üstel fonksiyonlarda ne demiştik? A ve B, bak sorunun başında da var zaten. Birden büyük. O zaman eksi 2'yi alamam. A eşittir 2'dir. Ne istiyor benden? A artı 2b'yi. A ne? 2 artı 2b 6. 2 ile 6'yı topladım. Toplayınca 8 geldi. 9. soru.
Evet, dik koordinat düzleminde fx eşittir 2 üzeri eksi x fonksiyonunun grafiği verilmiş. Ve bana burada a'nın apsisinin 2 olduğunu söylüyor. Tamam arkadaşım, o zaman yapmam gereken şey şu. Götürüp x yerine 2 yazacağım. Şimdi f2 nedir? F2'yi bir bulmaya çalışalım. F2 buradan 2 üzeri eksi 2'dir değil mi? X gördüğüm yere 2 yazdım. Yani buradan da 1 bölü 4 buldum. Yani demek ki arkadaşım şu BA uzunluğu 1 bölü 4. Peki burası 2 idi. O zaman burası da 2 birim. Çünkü OA 2, 2 birim. Bir dikdörtgen var burada. Dikdörtgenin uzun kenarı 2, kısa kenarı 1 bölü 4. Bizden ne istiyor? Alanını istiyor. O zaman alan 2 çarpı 1 bölü 4. Bunları da çarptığım zaman ne buldum? 1 bölü 2 buldum. O zaman cevabımız buradan D seçeneği geldi.